Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kabe'ye geldik. Şu anda Kabe'nin koridorunda, koridorundayım şu anda gördüğünüz gibi. Kabe'ye vardığımızda Kabe'yi göreceksiniz.
Lebbeyk.
Buralardan ilerliyoruz.
İnnel hamde
Bu arada terliklerinizi de çıkartacaksınız terlikle geldiyseniz.
nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek.
Evet arkadaşlar, burada merdiven var. Çok tavsiye etmem, düşebilirsiniz. Tehlikeli olabilir. Yan taraftan gitseniz daha iyi olur.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Ki önüme
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
arkadaşlar bu videodan bin like, bin like ve bin abone istiyorum.
Lebbeyk
Çünkü buraya gelmek çok uzun sürdü.
nimete leke vel mülk la şerike lek.
Sizin için gösteremedim ama yani yine de çekiyorum işte.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete vel mülk la
Babam biraz geride kalmış arkadaşlar. Bir dakika. Biraz geriye gideyim. Evet arkadaşlar, Kabe'ye çok yaklaştık şu an. Bakın şuradan azıcık gözüküyor. Gözükmüyor.
şerike lek. Bundan elinden birini tutam.
Bakın arkadaşlar, Kabe gözüktü şurada. Bakın arkadaşlar, Kabe tam şurada. Ee, parmağımı göremiyorsunuz tabi.
Yukarı çekmen lazım yavrum, yukarı yukarı.
Yukarı tut.
Arkadaşlar Kabe şurada.
Yukarı şöyle tutman lazım. Bak şöyle şöyle.
Arkadaşlar bakın Kabe. Nasıl? Ha, buraya gelmek için bayağı bir bekledim. Yani bir de buralar uzak bize. Biz Apa'dayız yani. Apa'dan çekiyorum ben. Ama bu sefer geldim Mekke'ye.
Vel mülk.
Buralar bayağı kalabalık arkadaşlar. Kabe'nin etrafına tam yedi tur dönmelisiniz.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk la şerike lek.
Bu da tam kırk dokuz kez oluyor. Bayağı bir döneceğiz. Bu bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Buna bin ve bin like istiyorum.
Vel mülk
Tekrarlıyorum. bin ve bin like istiyorum. Çünkü bayağı bir gel geldik buraya sizin için yani.
la şerike leke lebbeyk.
İşte.
Hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek.
Bir o kadar like isterim. Tamam mı? Gelmezse bozuşuruz. Yorumlara neden like atmadınız, neden abone atmadınız diye söylerim.
Telefonu verme, telefonu vermen gerekiyor. Hasan.
Eee tamam mı?
Telefonu vermen gerekiyor.
Like. Neden?
Ben sizin fotoğrafınızı çekeyim oğlum. Kapat.
He? Tamam.
Arkadaşlar birazcık mola vermem gerek. Arkadaşlar devam ediyorum. E, molanın devam, moladan sonra. Şimdi şuradaki kalabalığa geleceğim. Ondan sonra yedi tur döneceğim. kırk dokuz kere döndükten sonra video bitecek.
Ama kırk dokuz kere dönmek de bayağı zor yani. Yani buraya gelmeniz bir iyi olur derim. Zor ama vücudunuz hareket etmiş olur yani. Hep hep de evde durmayın.
Zemzem suyu içerseniz gidebilirsiniz ve dönebilirsiniz.
Zemzem suyu biz size e, şey veriyor, enerji veriyor. Kesinlikle için. Zemzemi unutmayın.
Benim doğru söylediğimi demedin ama.
Bu arada kardeşim doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, dönmeye başladık.
Hasan gel.
E, buralar bayağı kalabalık, kaybolmak istemiyorum. Yani buraya gelirseniz anne ve babanızın elini asla bırakmayın derim. Bakın Kabe şu tarafta. Kabe şu anda çok yakınız arkadaşlar. Böyle ilerliyoruz.
Hadi biz sayı, biz tavaf yapmaya başlıyoruz de kapat.
Arkadaşlar şu anda biz tavaf yapmaya başlıyoruz. Şimdilik bir kapatacağım. O zaman devam edelim.